Türkiye'nin Şans Merkezi'ne hoş geldiniz. Milli Piyango çekilişinin ikinci bölümüyle yeniden karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyor olacağım. Değerli izleyenler, Kahramanmaraş'ta meydana gelen ve çevre illeri de etkileyen depremlerin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı ve yaralılara acil şifalar diliyoruz. Evet, bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Milli Piyango çekilişine özel ekranlarınızda da gördüğünüz gibi toplar şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş heyetimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce sizlere bazı hatırlatmalarda da bulunmak istiyorum. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milli piyango online nokta com adresinden ve Milli Piyango T V YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Ayrıca Milli Piyango Şans Oyunları uygulamamızı indirerek dilediğiniz oyunu uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları da canlı olarak takip edebilirsiniz. Ve sıra geldi Milli Piyango çekilişin ikinci bölümündeki büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Bu akşamki büyük ikramiye miktarımız on milyon Türk Lirası. Evet, hemen büyük ikramiye ve amortilerle ilgili sizlere bazı hatırlatmalarda ve bilgilendirmelerde de bulunmak istiyorum sevgili izleyiciler. İlk amorti sıfır ila dört arası beşinci küreden ve ikinci amorti de beş ila dokuz arası altıncı küreden çekilecek. Bilenler yüz T L ikramiyenin sahibi olacak ve sonrasında büyük ikramiye çekilişimizi gerçekleştireceğiz. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştirilecek. Bilenler on milyon T L'nin sahibi olacak diyelim ve e, amorti ile başlıyoruz. İlk amorti sıfır ila dört arası beşinci küreden çekilişi gerçekleştirilecek. Bilenler yüz T L ikramiyenin sahibi olacak. Daha önce de belirttiğim gibi saatlerimize bakıyoruz. on sekiz sıfır üçü gösteriyor sevgili izleyiciler. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve amorti çekilişimize başlıyoruz.
Ee, tekrar düzeltiyorum. Saatlerimiz on sekiz on üçü gösteriyor sevgili izleyiciler. Bizler Milli Piyango T V YouTube kanalında canlı yayındayız ve amorti çekilişimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. bir. Evet, ilk amorti sıfır ila dört arası beşinci küreden çekilmişti ve e, bilenler de yüz T L kazandı ve ikinci amorti ile devam ediyoruz. beş ila dokuz arası altıncı küreden çekilişi gerçekleştirilecek. Evet, dokuz oldu. İkinci amorti numaramız, şanslı numaramızda kazananları tebrik edelim. yüz T L ikramiyenin sahibi oldular ve amorti çekilişlerimizin ardından büyük ikramiye çekilişimizle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tüm kürelerden bir kod çekilişi gerçekleştiriyoruz. Bilenler on milyon T L'nin sahibi olacak. dört, iki, üç, beş, bir ve üç. Tekrar edelim sevgili izleyiciler. Büyük ikramiye çekilişimizin şanslı numaraları dört, iki, üç, beş, bir ve üç. Kazananları şimdiden tebrik ediyoruz sevgili izleyicilerimiz ve Milli Piyango çekilişimizin de sonuna geliyoruz böylelikle. Bir sonraki Milli Piyango çekilişimiz dokuz Mart saat on yedi otuzda Milli Piyango T V YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Bu akşam saat yirmi bir otuzda Süper Loto yine Milli Piyango T V ekranlarında sizlerle birlikte olacağız. Yeniden görüşünceye dek ve çekiliş heyetimize de bu arada bizlere eşlik ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Evet, Süper Loto çekilişimizle ilgili tekrar bir hatırlatma yapalım. Saat yirmi bir otuzda yeniden sizlerin karşısında olacağız. Bizden ayrılmayın diyelim. Şimdilik hoşça kalın.